Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. İstanbul'dan Diyarbakır'a giden Davut Özbek, otobüste rahatsızlanınca Sakarya'nın Sapanca ilçesinde bir tesiste indirildi. Tuvaletten çıktığında otobüsün gittiğini gören Özbek, tesisin önünde maalesef kalp krizi geçirip hayatını kaybetti. Olay gece saatlerinde TEM Otoyolu Sapanca Uzunkum mevkisindeki dinlenme tesisinde meydana geldi. İstanbul'dan Diyarbakır'a giden bir otobüste yolculuk eden Davut Özbek rahatsızlandı. D H A'nın haberine göre otobüs tesise girerken araçtan inen Özbek tuvalete gitti. Döndüğünde otobüsün gittiğini görüp merdivenlere oturan Özbek fenalaşıp bulunduğu yere yığıldı. Çevredekilerin ihbarı üzerine tesise gelen yüz on iki acil sağlık ekibi Davut Özbek'in yaşamını maalesef yitirdiğini belirledi. Özbek'in cenazesi otopsi için Sakarya Eğitim ve Araştırma Hastanesi Korucuk Otopsi Merkezi'ne götürüldü. İlk incelemede üç çocuk babası Özbek'in kalp krizi sonucu öldüğü tahmin edilirken cenazesi yakınları tarafından alınıp Diyarbakır'a götürüldü. Olayla ilgili ise soruşturma başlatıldı. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videolarımızda buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.